Anne hastanede kaçmak nereden çıktı ya?
Oğlum kokananın çenesi durmadı ki ya. Tansiyonum fırtladı. Ay basit bir kist ameliyatı diye girdik, kalp hastası olup çıkacaktım. Tamam bırak kolumu, iyiyim iyiyim.
İyisin maşallah, iyisin.
Bir de bütün ülkeye rezil etmiş beni. İhtiyaç sahibi diye lanse etmiş. Ya sen kimsin? Sen kimsin hacı? Neyse dur. Ben ondan intikamımı alacağım. Sen dur, sen dur. Oğlum bunlar ne? Rüyada mıyım ya ben?
Anne içeri odalarda hep dolu. Gizem Hanım'ın paylaşımını gören hayırseverler, markalar, şunlar bunlar yolladıkça yollamış. Erzaklar, giysiler, oho! Yeni bir çamaşır makinesi bile var anne bak.
Ne? Allah! Seni ben yerim. Allah! Oğlum meğersem bu kist benim hayatta başıma gelen en güzel şeymiş ya.
Yok anne, o kokona senin bu hayatta başına gelen en güzel şeymiş.
Seni, bakayım ki nasıl dönüyor. Ay!
Çok güzel ya, her şey var baksana.
Sallama şu ayaklarını Alara.
Neredesin, kimlesin diye mesaj attın ama hiç anlamadım geleceğini.
Ablanı bulmaya çalışıyordum. Abla, benim patrona sen mi kötüledin?
Yo, henüz kötülemedim. Ama mesela yarın için garanti veremem.
Tony mi yaptı acaba?
Şiddet görmeyi seven biri değildir.
Ya. Patron bana bir mesafeli de onu çözmeye çalışıyorum neden diye.
Saat 4 ve iş yerinde değilsin, ondan olabilir mi?
Yok ya. Bunlar böyle bir mırın kırın ediyorlar, bir surat sallandırıyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Ben siparişleri gayet güzel verdim. Senin işini hakkıyla yaptım. Tony de yapmış.
Ne zamandan beri bir soğukluk hissediyorsun?
Aslında gayet iyi gidiyordu ama bugün bir noktada suratlar ekşidi.
Hangi noktada?
Ya bir muhabbette koko tarzı bir döpeyiz lafı geçti.
DPS olabilir mi?
Olabilir. Çünkü bu ne demek diye sordum. İki parça bu demek dediler.
Ah, keşke sormasaydım.
Ama neyse ki kokoyu biliyorum.
Ne bir zahmet.
Kokonat. <laughs> Yani biz de Survivor izleyicisiyiz yani. Bizim de bir genel kültürümüz var. Hani dedim ki şimdi yani kokonatlı tişört yaptıracaksanız hani bunu iki parça yaptırmayalım. Bu çok satar. Bunu daha fazla yaptırmak lazım dedim.
Koko tarzı, koko tarzı demek. Koko bir kadın. Tasarımcı.
Tanıştırmadılar beni onunla ya. Hangi departmanda o, niye tanıştırmadılar?
Gündüz. Yıllar önce öldü.
İyi bir sebep.
Ah, rahmetli yüzünden mi bunlar böyle oldu diyorsunuz?
Gündüz onu bile hiç bilmiyor muydun? Daha önce hiç duymamış mıydın?
Sen de benimle tanışana kadar kahvaltıda ciğer kebabı yendiğini duymamıştın.
Bu doğru.
Ha. Fashionistan Cumhuriyeti. Patron benimle konuşmak istiyor.
Galiba Fashionistan vizeni iptal edecekler.
Küs hanımefendi, yapma böyle ya. Yatakhane arkadaşım. <laughs> Ya size o kadar minnettarım. Sizi o kadar çok seviyorum ki.
Ya kusura bakmayın sürekli böyle bölüyorum da. Anne, tost makinesi geldi.
Ne ama koy oraya koy. <laughs> Ya benim narkozla kafam mı bulandı? Gece kabus mu gördüm ne olduysa ertesi günü... Ay ben kaçayım dedim bak.
Ondan mı oldu diyorsun? Ha çünkü ben de dedim, benden kaçmamıştır dedim. Doktor bunu kesti ya, ondan korkup kaçmıştır dedim.
Aa, olabilir tabii, bilinçaltında filan. <laughs> Beni lanse ettiğiniz için, beni şöhrete kavuşturduğunuz için size çok teşekkür ederim. Gerçi ben maddiyata önem vermem. Benim aklım, fikrim hep ahiret. Ama işte hediye almak da çok güzel bir şey. Niye? Demek kamuoyu beni sevmiş, sempatik bulmuş.
Sempatik. Yani ha bir ara makyaj yaptım ya sana, belki o ara öyle bir şey olmuş olabilir, evet. Belki.
Ay, hatırladım, evet.
İyi peki o zaman bacım ne yapalım? Son bir selfie yapalım madem. Ha? Bir mutluluk selfie'si yapalım beraber.
Tabii, buyurun.
Hadi bakalım gel. Oha senin yanında iyice güzel oldum, bakar mısın? Hadi bakalım sağ olasın. Ben de yavaş yavaş eve gideyim artık. Çünkü oğlum oğlum beni özlemiştir. Ay anası gözünde tütmüştür be.
Ne yazdınız bu sefer? Bir üç boyutlu TV düşünüyorduk da.
Yok artık hiçbir şeye ihtiyaçları kalmamış. Ev dolmuş. Lütfen bir daha hediye yollamayın yazdım.
Ne? Nasıl? Yapma.
Canım, estetik ameliyat düşünüyorsan finansörü ve refakatçin belli ve lütfen Allah'ını seviyorsan düşün. Tamam, hadi bakalım. Canım, sağ olasın.
Çok sağ olun Gizem Hanım.
Hadi görüşmek üzere Salih.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun.
Bu bölüm hiç demediydim ama tam yeri geldi ha. Vay vay.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.